Audio Jungle.
Dostlar, hepiniz sıfırdan Warrior serimizin yeni bir macerasına hoş geldiniz. Aslında bu yeni bölümümüz değil, ikinci bölümümüz olması lazımdı. Canlı yayında da bahsetmiştim. Zaten sistem yenilediğimi, bir sürece girdiğimi söylemiştim. Bir sürü iş çıktı başıma, anlatamam. Yani yeni programlar indir, aman güncellemeleri yap, kasayı bekle, yenisi gelsin, tekrardan eski düz- düzeni ayarlamaya çalış et. Hiç kolay işler değil gerçekten. Bölüm gelmemesinin yegane sebebi başlı başına bu. Zaten vakit kısıtlı. Yani ben zaten vakit sıkıntısı yaşayan bir insanım. Gececi olduğum için öyle çok ferah bir hayatım yok yani. Gece gidiyorum, akşama kadar çalışıyoruz. Gece ikide üçte geliyorum ki az çok beni takip eden biliyordur. Öncelikle birkaç hususu bahsetmem lazım. Birincisi, Tufan abi Zero serverında dokuz Priest çitin kafalık veriyor çekiliş olarak. Aşağı açıklamalar kısmına koyuyorum kanalı. Girip şansınızı kesinlikle deneyin derim. T L karşılığı on beş K falan galiba, tam bilmiyorum. Zero server'ının piyasası nedir? Tufan abi daha iyi bilir. Gidip çekilişe katılabilirsiniz siz de diyorum. İkincisi, Agartha server'ında aktif olarak pazarcılıkla uğraşan ama elit değil, çok kral bir adam var. Jeomon, biliyorsunuz siz de. Agartha üçte yüksek ihtimal görmüşsünüzdür. Kendisi de YouTube'a içerikler üretiyor. Biz tanıştık. İnşallah kısa bir süre sonra birkaç içerikle karşınıza çıkarız diye düşünüyorum. Klanı da aynı şekil ona yönlendireceğim ben. Güvenilir adam, hem de iyi bir adam. Daha ne olsun. Üçüncüsü, krallık adayları için Merdo'yu destekliyoruz. Güneş abi, Silüet klanının başkanı. Neden onu destekliyoruz? Ben zaten çok kişi tanımıyorum Agartha'da. Güneş abiyle tanıştık. Sağ olsun geldi, konuştuk, ettik. İttifaktan biri değilmiş. Kendisi daha önce de on altı kez kral olmuş. Bu işleri bilen bir adam. Zaten kırk beş yaşında <laughs> adam, artık yemiş bitirmiştir yani. Güzel sözler, vaatler de aldım kendisinden. Çekilişler, içerikler, kendisinin asas karakteri var zaten. Şayet olur kral olur. Ben onun karakterine girerim. İşte pot çekebiliriz, G B dağıtabiliriz, cash dağıtabiliriz, P K yayını yapabiliriz. Yani aklımda birkaç bir şey var. Lakin tabii önce onun bir kral olması lazım. Bu kendi çapımızda, aramızda konuştuğumuz şeyler tabii ki. Ne olacağını bilemiyorum ama Agartha serverında oynayıp da kimseyi tanımıyorsanız Güneş abiyi destekliyoruz. Karakterinin ismi Merdo, Silüet klanının başkanı zaten. Şimdi en kötü kısma geliyoruz. Bu kısım gerçekten en kötü kısım. Bölüm gelmemesinin sebebi işte benim vakit darlığım falan, her şey bir yana. Bunu, bu büyük sıkıntı. Oğuz sekiz Raptor nasıl geldi? <laughs> Neden bölümler bu kadar gecikti? Şimdi şöyle baştan başlayalım. Sizin aslında bundan önce izlemeniz gereken bölüm bu. Burada benim bölümüm hazır, lakin editleyemiyorum. O B S'i ben, e, İndirdiğim gibi kullanmaya başladığım için daha fazla vakit geçirmeyeyim diye seste bir kere büyük problem yaşadık. Canlı yayın yorumlarına da bakarsanız göreceksiniz ses çok az diye. E, ayarları tam oturtamadık işte. Ses problemini çözdüm. Ben normal kayıt alıyorum. İşte Drakim'e giriyorum, upgrade'ler deniyoruz, M S'lere giriyoruz ki beş tane drop aldık buradan. Upgrade'ler çok güzel geçti. Bak şuradan göstereyim. Dünyaları bastım. Yani bur-, bunlar hep artı altı. M S artı altı, Iron Impact, iki tane Raptor artı altı. Tüm Agartha zaten benim şahidimdir ama işte bunları ben editleyip bölüm olarak atamıyorum size. Sıkıntı orada. Burada tam üç tane V B düşürüyorum. Burası üç tur Draki hakkımızın sonuna geldik kısmı. üç V B'yi götürüyorum. V B'lerin ikisi artı altı oluyor. Bir tanesi yanıyor. Ben hızlı geçiyorum abi buraları. Burada V B'nin ve geriye kalan itemlerin upgrade'ini yapıyoruz. Ha yok, burası Agartha dörtte kimse item upgrade yapmıyor diye vazgeçiyorum. üçe geçiyorum. Doğru, burası üç. V B'nin biri yediye patlıyor. Diğeri yediye geçiyor. Zaten bir sürü P M geldi bana. Yani Agartha komple şahit bu olanlara ama ben bunu size gösteremiyorum. Ya gösteriyorum da şey olarak gösteremiyorum. Gel de bunu nasıl şey yap yani. Burada karı falan hesaplıyorum. üç yüz elli M falan buradan kar ediyoruz. Bayağı bildiğiniz. Da itemlerin üstünü gösteriyor muyum? Dur bakayım. Bak V B yedi, M S yedi, Iron Impact yedi, Raptorlar artı altı. Ben bunları zaten sattım. Aynı şekil gene ne kaldı? Bir tane M S yedim kalmıştı geriye galiba. Geriye kalan her şey gitmişti. Deva'da burada J R Win'i alıyoruz bir tane. Yellow Gem'i atıyorum. Aynen bir tane de Blue Gem aldık. Ya işte bunlar sıkıntı. Drop bile aldık Esland'dan. Şurada bir yerde göstereyim. Aha, I am Las. Silver Ring bizim partide zaten. Burada ben klan arkadaşımızın Rap yedi Raptor'unu sekize atıyorum. Başkasına bastığım için tabii ki geçiyor. <laughs> Güzel P M'lerimiz falan geliyor sağ olsun arkadaşlar da. Burada klandan birine yine M D alıyorum üç tane. İlki yediye patlıyor. İkincisine bakın ne oluyor. Ya bu kadar olmaz ya. Lan var ya, kendime bassam <laughs> geçiremiyorum. Kral ya diyor ya. <laughs> Burada zaten kendisine atıyorum devamında itemleri. Gene bir sürü P M'lerimiz var. Dediğim gibi ben bunları bölüm olarak şey yapamıyorum. M P dört formatında kayıt etmemiş çünkü O B S. Yani nokta F L V nokta bilmem ne var ya. Nokta M P dört olması lazımmış ki ben bunları editleyebileyim. Editleyemiyorum. Ha burası benim kurduğum pazar. Oh bak bunun kaydı olmasına çok sevindim. Raptorlarımız, M S'lerimiz. Aynen demiştim ya pazar kurmuştum diye. Bunların hepsi satılıyor. Bir tek M S falan kalıyor. Buradan sonraki kısım daha da kötü. Gel de bunu anlat şimdi. Şurayı kesinlikle izleyin abi bak. Hadi bakayım aslanım deyip zınk. Besini bastım. Rebirth'e geçiriyorum zaten burada. Çat. Hadi lan at at. Heh. Ya bunun heyecanı var ya çok farklıydı ya gerçekten. Süper heyecanlıydı. Yani ellerim titredi artık. Sol aşağıyı görüyor musunuz yalnız? Tak tak tak.
Zınk, Rep beş. <laughs> Rep beş buradan geliyor. Bu yanıyor zaten. Rep üçe mi Rep dörde mi ne? Patlıyor bu, gidiyor. Ben burada bir yerde. Ha, Evil Ingot geliyor burada. Diğeri patlıyor. Yani durum bundan ibaret. Hem bir bölüm geriden başlıyoruz ki benim kayıt almadığım, C Z'de dayak yediğimiz, dayak attığımız, Boro Balrog farmlarımız bayağı bir bir şeyler var. Ama dediğim gibi gösteremiyorum. Raptor sekizin nereden geldiğini gösterebiliyorum. Tüm Agartha'da zaten görmüştür. Bir sürü P M geldi. Ama bunların kayıt dışı, yani edit dışı, bölüm dışı olması beni çok üzüyor gerçekten. <laughs> Bu arada Pro Gamer Reis'e de selamlar, hürmetler buradan. Kendisi takipçimizmiş, sağ olsun, var olsun destekleri için. Bankamı da hemen göstereyim. yüz elli M artı doksan altı M artı yedi Raptor. Evet, işte sizin görmediğiniz bir sürü şey oldu. Ben tabii ki oynadım. Hatta kayıt aldığımı da zannettim ben. Ama kayıt alamamışım. Bunları editleyemiyorum. Boro Balrog farmlarımız falan var burada. Darlanıyoruz, ediyoruz, bir şeyler oluyor. Evil Wizard var. Aynı şekil Boro var, Balrog var. Var yani de işte bunu geldi açıkla. Anlat yani. Monster Stone'lardan çıkan dropları gördünüz zaten. Flame Ring en son şurada pazarda var zaten. Buydu değil mi? iki F R çıkıyor. Bu Old, e, Mage Earring, Agate Earring, bu da Crystal Earring. Full Mage itemi attı. Ağaç farmları var burada. Sizin görmediğiniz tabii ki. Ya işte böyle oldu. Biraz para kastık. Peşine gittim, Raptor bastım falan. Ortalık iyice karıştı. Hem bölüm çıkaramadım ben, hem de bunları anlatarak geçme durumunda kaldım. Durum, olay bundan ibaret. Maalesef ki bir bölüm boşa gitmiş gibi oldu. Ama en azından neler olduğunu görmüş oldunuz siz. Allah'tan kaydı var, sadece editleyemiyorum. J R'yi de Priest'siz kazandık bu arada, onu söylemiyorum. Bak Priest yok. Deva kesiyoruz. <laughs> Şansım böylesi yani. Yellow Gem'ler de buradan. Ya aslında her şeyin kaydı var da bunların hem sesi yok hem sesi çok çirkin. İşte ayarlarla uğraşmaktan benim de kafa patladı. Bu git bunu M P dört olarak değil de başka bir şey olarak çıkarttım ben. Çöpe gitti bölüm yani. Durum ondan ibaret. Şu an güncel halimiz ama bu. Gönül isterdi ki böyle olmasın, daha iyisi olsun. Durduk yere kasa alma niyetim yoktu. İstedim ki daha güzel olsun. Veya canlı yayın açtığım zaman daha kaliteli, daha akıcı bir şeyler olsun. E başımıza bunlar geldi işte. Bu ev taşımak gibi bir şey. Sürekli yeni bir şey çıkıyor. Sesi çözsen M P dört zımbırtısı çıkıyor. Onu çözsen başka bir problemi çıkıyor. Anca anca oturtuyorum işte ben de kayıt muhabbetlerini. Finalde geldiğimiz nokta da bu. Keşke bunun yerine bunu bassaydım da Rep yedi, <laughs> Rep beş Murkimiz falan olsaydı ama bu da her türlü okey zaten. Farmlardan gelen paylar vardı, onları siz görmediniz. Bir sürü bir şey oldu arka planda da abi. Ne yapayım? Elimden bu kadar geliyor. Hem yetiş hem ayarlarla uğraş falan. Oluru bu. Şunu da tak tak yolladım. Zaten gördünüz siz de onu. Nerede o? Şurada bir yerde. Dur, burada bir kral var. Şu uygun alım satım kim kendisi bilmiyorum. Çok sağ olsun. O kadar güzel şeyler yazdı ki desteği için ayrıyetten teşekkür ediyorum ona da. Geriye kalan P M'leri de gösteremiyorum. Kusura bakmasınlar. Bir sonraki bölümlere eklerim ama artık bunları editleyebileceğim. Bölüm olarak yollayabileceğim. Evet, çok da uzatmayalım abi. Bir bölüm sonradan gideceğiz maalesef.
Artık yeni serüvenimiz bundan sonraki evreden devam edecek. Bir bölüm çöpe gitmiş olabilir ama en azından neler olduğunu aktarabildim size bari. Olduğu kadar tabii ki. Ve bölüme geçiş yapıyorum artık. Fazla da vakit kaybetmeden hemen şu Draki haklarıma girmek istiyorum. Ee, birinci kattan seri bir şekilde başlayayım. Burada atak S C falan alıyorum ben zaten ama almasam da güzel dönüyor gibi. <laughs> Ben de anlamadım. Warrior gerçekten yok ediyor Draki'yi ya. Neyse şunları hızlı hızlı doğrayayım. İnşallah bugün de güzel droplar alabiliriz de bu sefer birlikte <laughs> basarız onları diyorum. Drop atarsa elbette bir bilgi geçerim ben size. Devam ettik bakalım. Çat. Şöyle de ilk Weapon Breaker'ımızı ikinci hakkımızdan alıyoruz. Orta katlardayız. Hatta tam olarak dörde iki. Bu aralar ne oldu? Hem anvil açık hem oyun açık. Geçen sefer de üç tane V B almıştım ben. Yani bir tane de değil. üç tane almıştım. Gene oyunun ayarlarını mı bozdular acaba? <laughs> Ben şüphe etmeye başladım. Bu kadar çok bazı şeylerin yolunda gitmesi normal değil yani. <laughs> Bana göre alışık olduğum şeyler değil. Aşağıdan da görüyorum çatır çatır sekiz Raptor falan basıyor birileri. Acaba anvil de mi bozuldu, ne oldu? Bir şeyler var oyunda ama anlamadım. Neyse biz drop'umuzu aldık. <laughs> Serüvenimize devam diyorum. Draki haklarımızı tamamladık. Size gösterdiğim Weapon Breaker'dan sonra bir tane Rogue'ye kafalık attı. Bu basılabilir bir drop. İki tane de kırdırmalık attı. Görevlerimi hızlı bir şekilde vereyim. Gideyim şu V B'mizi bankaya kaldıralım bakalım. Nakit de üstümde kalmış. Nakiti de bankaya atalım. B D V'ye çok az bir süremiz kaldı. Bir de B D V'ye hazırlanırız. Raptor'umu test ederim. Bakalım işe yarayacak mı, <laughs> yaramayacak mı? Ufak da bir heyecanlıyım yani. Bir de kırkar tane pot. Onları da hemen salladık mı? R P R'lerimi yapıp B D V'ye geçeceğim. C Z Shell görevinden aldığım o beş antilik takı var ya. B D V'de onu kullanıyorum ben. Dur şuradan göstereyim. Ha bu. beş anti beş antidir. B D V'de çalışıyor biliyorsunuz. Şöyle bir fırlatayım ben. Bunlar basılacaklar. Üsttekiler kırılacak. doksan beş, bir iki üç, bir iki üç diyelim. Ve oh iki buçuk tertemizinden. Çok teşekkür ederim. <laughs> Aleykümselam reisim. Bir de kalp atalım. Seri nasıl reis? İyi gidiyoruz şimdilik. <laughs> Bir de gülücük. Selamlar olsun kendilerine de. İlgileri için teşekkür ediyorum. Ve B D V kısmına geçiyoruz bakalım. Ben bir görev sıfırlayayım. Pardon, skill stat sıfırlayayım. Raptor'umu da takayım. Allah'ım heybetli duruyor yalnız karakter. Sanki mevzuya gider gibi. Bir de şimdi Defense Warrior'a döneceğim ben zaten. Oh tertemiz olacak diyorum. Hellblade'le vururuz bir miktar. Ben şu işlemleri halledeyim. B D V'de tekrar görüşelim o zaman.
Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger.
Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call. Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call.
Şöyle hemen yeşil kutumuzu da fırlatalım bankaya. Ne kaldı? C Z farmımız kaldı. Ben şunları bir yerine kaldırayım. Bu arkadaş genelde bir işe yaramıyor ama hadi atalım. Bazen atak S C falan alıyoruz. Bedavaya geliyor. Şunları da kaldırdık mı? Raptor'u da kaldıralım. Yiğidimi.
Tamamız bakalım. Ben bir C Z'ye çıkayım. Kendime bir slot bakayım. Ama ondan önce skill stat sıfırlayacağım zaten. Tekrar yetmiş yetmiş olup C Z atıyorum kendime hemen. Sanırım slotumuzu bulduk. Bir saniye şu nevaleleri bir takalım. Şunu taktık. Bir deneyeceğim ama önce tabii D C Pre'ye geçelim. Stone Golem dönebilir mi bu karakter şu an? Pek emin değilim ama genelde Warrior'lar dönüyordu. Bakayım. Oo, evet. Tamam, biz güzel vuruyoruz ama o da maşallah çok güzel vuruyormuş geri. <laughs> Ya hayır Allah'ım. Tamam hadi kes, hadi kes, rahatla. Ya oğlum iki saniye ayakta kalamıyoruz ya. Lan durun tamam, ikinciye düştüm bu arada. <laughs> İlk, ilk tur bir koştum oraya ben. Saniyeler <laughs> sürdü düşmem ama. Neyse deneyeceğiz artık. Hemen yılmak yok. Ben bir tur slota koşayım. Biraz orada takılalım. H P pot yeriz en fazla, ne yapalım. Gerçi şimdi o beni vuran arkadaşlar sanırım slot darlıyordu. Şimdi buradan bir daha çıkarlar. Bir turda öyle gelirler. Yolda ikinciye düşerim ben. Üçüncüye koşarım artık. Şu drop'u kesinlikle göstermeliyim ya. Zınk. Daha beş tane T S oldu. Hemen krala da bir kalp atalım. Bu arada slotu dönme taktiğini değiştirdim. Baktım ki çok pot falan yakıyoruz. Evire çevire, e, dönüyorum. Yani kesiyorum. Böyle daha tatlı oluyor. Hem R P R az geliyor. R atak atmıyorum slota. Bir hit alıyorum bırakıyorum. Yani ikinciye koşuyor zaten mob. Ara ara pot atmaya başladım. <laughs> Yani daha dediğim gibi daha az masraflı oldu. Yalnız bus beni şaşırttı. Daha geleli ne kadar oldu ben? bir elli, bir otuz. yirminci dakikada bus almışız. Ya ben bu slotu gerçekten seviyorum ya. Tamam dönmesi falan zor ama attım mı da harbi atıyor bu slot. Ve çer çöpümüz de var. beş tane de T S'miz var. İnşallah finalde bol bol T S'ler kasabiliriz. Aha duvarın dibinden çık. Duvarın dibinden çık. Heh. Hoş bakayım. Yani daha az masraflı oldu aynen. Döndürerek kesmek daha. Ya git buradan ya. Ya oğlum K S'ye mi oturacaksın cidden? Ya hiçbir yerde slot kalmadı da Z R Z R yapıyor ya. Ya oğlum var ya. Ya harbiden sizin bir şeyiniz var mı ya? Ne diyeyim ki size ben şimdi? Gel şimdi bununla uğraş şimdi bir sürü. Allah'ım ya Rabbim, Z dört Z dört Z dört. Oğlum sizin probleminiz ne ya? Niye böyle ruh hastasınız? İlle can sıkacaksın değil mi? Hadi K S'leşelim tamam. Hadi bakalım. Yeniye başlat. Sen, oğlum. <laughs> Ben, ben böyle bir şey görmedim ya. Sizler nasıl insanlarsınız böyle? Alayım. Ya bana burada pot yaktıracak başka bir şey değil ya. Bende de var item, bende de var. Ben de vuruyorum slota. Neyse bu kısımlarla ben sizi daha fazla sıkmayayım. Biraz kaseleşelim arkadaşlar. Umarım yakın bir zamanda gider. Sanırım birazdan ilk N P C'ye, R P R'mize gideceğiz. Şu birkaç taneyi de keseyim. En son yüzde dördü kalmıştı. Yani patladı patlayacak. Ucunda sanırım. <laughs> Ah patladı bile. on üç T S ile ilk bakalım base'imizi atalım. Yalnız çöpler bakın şimdi çok az çöp var ya burada mesela. Bir getirisi olacak şimdi. Akıllara zarar. Buranın çöpleri gerçekten mükemmel. Hemen bakalım. Çat çat çat. M P R var mı? Yok. B M. dokuz yüz yirmi bir K neredeyse. Bir de busumuz var tertemizinden. T S fiyatlarını henüz tam olarak bilmiyorum ama İlla ki bunlar da iki yüz, iki yüz elli, üç yüz bandında bir şey ediyordur. Hatta bakalım. Price diyelim. Transformasyon scroll. Aynen, ne kadarmışsın? iki yüz on altı K, tamam. iki yüz K bile desek iki M altı yüz K burada var. Bir M nakit üç buçuk M. Bir bus iki beş buçuk M. Ne kadar sürede peki? ikiyi yedi geçiyor. bir otuzda başlamıştım. Yani otuz yedi dakikada oha beş buçuk M mi kastık otuz yedi dakikada? Wow diyorum, bayağı temiz kasmışız. Kalabildiğim kadar kalacağım tabii ki. Bir süre daha devam. Sahur vaktine kadar takılırım. Hatta sahurdan sonra bile takılabilirim yani. Hiç bilemedim. Şu an bayağı bir hoşlaştım slottan. Biraz pot yakıyoruz evet ama kayıtlıya kayıtlıya kestiğimiz için çok da bir problem olmuyor bence. Bir tur R P R'ye daha geldik. beş beşi gördüğüm gibi tonlu bastım direkt. Hiç beklemem. E, itemli bir asas arkadaş var, kovalıyor. E, iki de atıyor yani H P recovery'ye. Ama Mage Staff bunlar para etmiyor ama ya diyebiliyorum. Oh sekiz yüz K şöyle. Şuradan da iki yüz K tertemiz. yirmi iki tane de T S yapmışız. Bence farm çok güzel gidiyor. Sahura da hala bir süre vaktimiz var. yüz on iki tane mana kasmışız. E, bir o kadar da harcamışızdır illaki. Ekstra olarak da bir yüz elli tane falan pot yakmışımdır zannediyorum ama her türlü karşılıyor zaten. Slot hem nakit atıyor hem T S hem de bus atıyor. Daha ne olsun. <laughs> Ben hemen üçüncü tura geçiyorum bakalım. Ha, saati göstermedim. iki elli beş diyor. Bir buçukta başladık. iki buçuk, iki elli beş. Yani bir buçuk saat falan olmuş. Şurada beş M var zaten. yedi buçuk M. Üstüne bir de nakitimiz var. Her türlü dokuz M'i falan görüyoruz. Tertemiz bence. Devam bakalım. Bir tur daha R P R'mizi yapalım. Süper'in Malis'i yediğim gibi tonladım. Hatta arkadaş bana bir koydu, canım böyle dibe indi, biraz çıktı. Ama ton atmayı başarabildim. Hemen bir satış yapalım. Şunu sarı gördüm. Dedim ki kesin M P rektir bu. Pazarda okuturuz. Şanssızlık atmamış, ne yapalım. Of, daha üç beş tane sattım. Bir M'i geçtik. Yuh. Oh, bin üç yüz kırk yedi tertemiz. Şuraya bak, beş M'i geçtik nakit olarak. otuz iki tane T S, e, yüz elli yedi tane mana, bir tane de buz. Hemen saatimi göstereyim size. Saat üç otuz üç, yani tam iki saat. iki buçuk, üç buçuk aynı. Tam iki saatte otuz iki tane T S yapmışız. beş M nakidi de geçtik ama benim üstümde de vardı. Ha, bir M bende vardı zaten. dört buçuk M diyelim biz ona. Şöyle yedi yapsa, e, yedi artı altı buçuk, on üç buçuk yapıyor. Tam iki saatte on üç buçuk M kasmışız. Saatliği beş M'den daha fazla bir getiri sağlamış bize. Biraz giderlerimiz var ama saatlik beş M olarak stabil bir şekilde çatır çatır drop'u atıyor. Bir tane daha bu sattığını düşünün bir de. Tadından yenmez. yüzde otuz üçü de geçmişiz bu arada. Aha, bunlar mı o? Ya üçüncü ya üç kere beş kere ton attırmayın oğlum adama işte. Tamam, sal bizi. Lan ne adamlar ya. Tamam attım ton attım. Tamam sensin tamam. <laughs> Kral ton attırdı bize ikinciye. <laughs> Önceki tur da bana spike atan buydu. Bir on beş dakika daha falan takılacağım bu arada ben. Ondan sonra sahur vakti zaten. Belki sahur sonrası devam ederiz. Evet, sahur vakti geldi.
Ee, bir slot boşaldı burada. Sanırım arkadaş da sahura gitti. Tahmin ediyorum ki. Şimdi ben de aynı şekilde sahura gideyim. <laughs> Bizden bir kral geldi. <laughs> Ömer abi ne yapıyorsun burada? Ben gidiyorum şimdi sahura diyeyim kendisine. Gittim gittim. Tamam, birlikte tonumuzu atalım. otuz üç T S, e, bir tane boost'ta kaldık maalesef. Zaten beş dakika on dakika anca oldu. Çok da bir vakit olmadı son kaydın üstüne. Hemen okutalım. yüz elli sekiz K zaten <laughs> çok bir para etmedi. Ama sıkıntı değil. Ben hemen bir yemeğimi yiyeyim. Eğer geldiğimde slot hala boş olursa devam ederiz. Ama saati paylaşayım sizinle. kırk üç aynen on üç dakika olmuş. Gelin diye Apos bırakacağız mı? Bırakırız tabii abi diyeyim. Aslında yemek sonrası Apos'a da bıraksak daha iyi olur ya. Ben de dinlenmiş olurum hem. yirmi D K'ye geliyorum sahur yapıp diyeyim. Tamam, o zaman <laughs> farmımızın sonuna geldik. Bunları atalım hemen. Çat. Bir tane buz daha ekledik. yüz yetmişi de alalım. dört tane de kırdırmalık şel. Bunları yani Narki'ye götürme vaktimiz geldi <laughs> bence. Yakın bir zaman sonra onu da hallederiz illaki. Kesilen mobumuza da bakalım. yüz kırk yedi iki yüz yirmi sekizdi. yüz kırk yedi sekiz yüz iki olmuş. yüz kırk yedi sekiz yüz iki. Yani altı yüz tane falan, beş yüz seksen tane falan mob kesmişiz. dokuz yüz K'ya çıkarsak işte yuvarladık mı beş M nakit kastık. iki saat on beş dakika içinde. otuz üç T S bir buz. Yani totalde bir on üç on dört M'e yakın para farmladık. Kırdırmalık şeli de var bunun. Şimdi ben hemen kaçayım. Yemek olayını halledeyim. Geldiğimizde de bir X parti kuralım diyorum. Hadi geçtik bakalım. Şöyle biz slotumuzu bulduk. Hatta karakterleri oturttuk bile. Biraz Apos'ta takılacağız. Sebebi mana kasmak. Çok fazla bir exp getirisi olmayacaktır bize. Lakin çok fazla masrafı da olmayacaktır. Orta şekerli bir slot diyorum. Hem de kralın biri yazmıştı. Apos'ta da aynı şekil farm atılabilir diye. Denemiş oluruz. Daha şimdi geldik. üç tane mana oldu. Oha. Çok harbiden iyi atıyor manayı. Sanırım biz burada güzel bir mana kasarız gibi geliyor bana. Oo, bana heal ayarlamadın mı abi? Kaç K geliyor? <laughs> on sekiz K. Heal ayarladın mı bana? Ben biraz ölüyorum da. <laughs> Hemen şuradan bir ayarlarımı kontrol etmek istiyorum. Ha, recover boş. Recover niye boş? Şuradan rejenerasyonu bassın hemen karakter. Support'u koyabileceğim başka bir şey yok. Tamamdır. Bu haliyle fazlasıyla rahat dönüyoruz zaten. Ben birazdan geniye geniye hammer da alırım karaktere. Tatlı tatlı takılırız burada. üç beşte exp olur bizim için. Her ne kadar mana için de gelmiş olsak manası her türlü kurtaracaktır diye düşünüyorum. Uzunca bir süre pot falan aramayız artık. Ama yavaş yavaş diyorum ki bu bölümün sonuna gelelim. Yüksek ihtimal bölüm kısa olmuştur. Yani belki yarım saatlik bir bölüm çıkmıştır. Hissedebiliyorum ne kadar az olduğunu. Ama bu süreç zorlu geçti benim için de. Umarım bu seferlik böyle olmasına tepki göstermezsiniz. Bir sonraki bölümleri gene böyle kırk kırk beş dakika bandında daha çok J R, B D V, etkinlik, farm ortaya karışık takılabileceğimiz bir süreç olarak editler editler yollarım. Ama bu bölümlük Bu kadar olsun diyorum. Ayrılmadan önce de bir beğeni bırakırsanız videoya destek için, bir süredir de yoktuk, çok makbule olur diyorum. Ve ayrılıyorum artık. Bir sonraki bölümlere kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.